Dedim ki Süleyman amca senin bu Haberbatur'a binsen var ya dedim. Yavuzhan dedim var ya çok kolay vururum dedim. Hadi be yavrum dedi. Nereden dedi vuracaksın dedi. Vallahi çok kolay vururum dedi. Ben en geri bekliyorum. iki yüz kala bir saldım böyle. At var ya ayakları yere değmiyor.
<laughs>
Ben tabii kafaya koydum, kimseye söylemiyorum. Caş'a bineceğim.
Hayda.
Tabii. Yani kendi taşığında kendi kuşunu vuracağım. Bu ekürünün.
<laughs> Ercan Atçılık ve Yetiştiricilik ana sponsorluğunda, FogOfWar ana sponsorluğunda hazırlanan Atçılık Sohbetleri'nin yeni bölümünden hepinize merhaba. Ben Enver Arslan. İmparator Süleyman Akdı'yla farklı bir sohbet, farklı bir konseptle karşınızdayız. Yine sohbet edeceğiz. Yine atçılık sohbeti olacak. Yine yorumlarınızı beklediğimiz, kanalımıza abone olmanızı istediğimiz bir yayın başlatıyoruz. Ama içerik yorumlarda daha önce de bize sıklıkla gelen bir konuyla alakalı. doksanların ikinci yarısına damga vurmuş efsane Arap atlarının nostaljisini yapacağız. İmparator, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi heyecanlandıran bir konu.
Evet.
Benim gibi özellikle o jenerasyonu yakalamış, seyretmiş yarışseverler için hikayesini dinleyecek olmak keyifli. Daha genç yarışseverler içinse belki abilerinin ya da babalarının, annelerinin anlattığı bazı safkanların detaylarını öğreneceğimiz bir yayın olacak, bir sohbet olacak diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
O dönem tabii sizin de hem jokeylik kariyeri bakımından böyle e, tamam İmparator biniyorsa bu ata oynanır dönemleri.
Evet.
Hem üzerinizde bir sorumluluk var hem de ciddi bir rekabet var jokeyler arasında.
E tabii.
E, Arap safkanlarında da öne çıkmış dört ismi biraz detaylandıralım istiyoruz. Hani nasıl buluştunuz, yapıları nasıldı, rakipleri nasıl görüyordunuz gibi.
Evet. Şimdi tabii Yavuzhan e, konumuz e, nasıl geçeriz? Şimdi ben seyrediyorum Yavuzhan'ı, Halis biniyor. E, beş yaşında, Hastay'da dört yaşında e, biniyor, akın biniyor. sekiz yüzde geliyor, hemen dışını tutuyor Yavuzhan'ın. Ben kahroluyorum ya, ne yapıyor bu, niye böyle bir hata yapıyor diyorum falan. Böyle bir uzun müddet devam etti, arızalandı şey Hastay.
Hmm.
Bir gün e, Selim Kaya ya raporlu ya e, cezalı bana Sıh Taha'yı teklif ettiler, biner misin diye. Ben yani o ayar bir at değil ama ben bir bineyim bir denememi yapayım diye böyle.
Yani sizin kafanızda Yavuzhan'ı geçmek var.
Tabii geçmek ama benim bir kurgu var kafamda. Bu atı nasıl kaza geçebileceğimin bir kurgusunu yapmışım yani.
Bekledik, bindik.
O ana kadar kimseyle paylaşmış mıydınız? Yani sadece siz biliyorsunuz.
Yok yok ben.
Yani Yavuzhan'ı geçeceğim, böyle koşarsa geçer.
Tabii ama ama Jockey odasında mesela geliyordu Halis. Ee, Akın ya nasıl biniyorsun? Böyle yaparsan bu atı geçemezsin. Acelen ne diyorum ben. Fazla bir şey anlatmıyorum.
He.
Acelen ne? Ama atın gözünde kapalı gözlük olduğu için, atı görmediği için o akla, arkasına saklanması lazım. Sesimi çıkartmıyorum ben. Neyse bindik. Biz sırtta hemen hemen daha yarış başladı. Net arkasını aldım. İlk bindiğim yarışta. Biz kazandık. Ya dediler ki işte tesadüf.
Sırtı Yavuzhan'ı nasıl geçer?
Nasıl ya? Ya tesadüfen geçti dediler.
He, hani bazen bazı atların böyle o gün eksik koştu vesaire gibi durum olur.
Tabii.
Hani herkes konduramadı Yavuzhan'a böyle bir mağlubiyeti.
Aynen öyle. Aradan on beş yirmi gün geçti. İkinci yarış koşuyoruz. Yarış başladı. Ben yine Yavuzhan'ın arkasını tuttum. Ee, hiç kıpırdamıyorum. Kıpırdamıyorum. Yarış öyle devam ediyor.
Ama sizde şey vardı o sırada anladığım kadarıyla. Yani bu tesadüf değil. Ben Yavuzhan'ın şifresini çözdüm, geçeceğim.
Değil. Çözdüm tabii, ben yine geçeceğim diyorum. Ee, ve bekliyorum düzlüğü. Yavuzhan önümde. Ben hep arkasına, Halis hep soluna bakıyor ama ben sağ içindeyim, beni görmüyor. Hep dışında şeyi görüyor. Ee, Akyel'i görüyor.
Akyeli.
Akyel hep dışında. Ben bu arada ondan kaçmak için Akyel'i böyle bir dışarı ittim hafif. Hafif Akyel'i dışarı ittim. Sol elime kamçıyı aldım. Geldim. Yarış bitti.
Aynanın, aynanın önünde.
Ha, ve öyle bir e, hırslanmışım ki itiyorum ki ayağımdaki lif koptu. O yarışta.
Allah Allah.
Tabii o yarışta. Ve dediler ki ya bu e, tesadüf değilmiş. İkinciyi de geçti. O arada
Ama Sıh Taha'yı siz mesela hani Yavuzhan'la birebir değerlendirseniz, yani Yavuzhan bambaşka bir yerde.
değil. Ya, ya, ya. Tabii ki şey kısa vade atı sırtta yani.
Sıh Taha.
Ama biz Yavuzhan'ı kandırıp geçiyoruz yani. Başka türlü geçme şeyin yok yani. Bu arada da bir açıldığım için bana oradan hemen bir haftayı verdiler. Yani o zamanki ko- yok canım, ihtar falan yok.
Aa, ihtar falan yok.
O, o, o zamanın komiseri ben şöyle ittim biraz. Çarpma da yok. Biraz ittim şöyle. Hafif dışarı çıkayım diye cezayı bir haftayı verdi yani.
Eyvah.
Şimdi bunlara iki bin dokuz yüz lira veriyorlar.
<laughs> Tabii.
Falan yani o zamanki komiserler de dikkatli yani.
Sıfır tolerans.
Sıfır tolerans, hiç tolerans falan yok. İkincisi de böyle oldu.
Dolayısıyla o e, Yavuzhan'ın geçilme formülünü aslında Sıh Taha'yla başarınca işler değişti.
Başar. Sonra ne oldu? Ben e, Çatalca İnceğiz köyüne gidiyorum. Oradan bir arsa alacağım.
Geliyorum. İnceğiz'de de rahmetli Süleyman Bey'in, Süleyman Sırrı Turan'ın çiftliği var. Önce çiftliğine uğruyorum. Ondan sonra çünkü Süleyman amca orayı almak istemiş. Ee, bir şey olmuş, al- almamış. Geldim, o hoş geldin İmparator falan, oturduk. Dedim ki şu köydeki yeri alacağım dedim. Güzel dedi, al dedi. Ee, gayet güzel dedi. yirmi sekiz dönüm bir yer. Ben dedim gideceğim. Sen dedi git dedi. Gel dedi, sana dedi Armağan'ın barbunyaları var dedi. Buzlukta dedi, onları yapacağım dedi. Tamam dedim ben.
Balığa da hayır denmez diyorsunuz. <laughs>
Yani ben gittim. Ee, gördüm yeri, beğendim. Geldim Süleyman amcayla sohbete başladık. Dedim ki Süleyman amca senin bu Haberbatur'a binsen var ya dedim. Sıh daha iyi şeyi Yavuzhan'ı Yavuzhan'ı dedim var ya çok kolay vururum dedim.
Yavuzhan.
Hadi be yavrum dedi. Nereden dedi vuracaksın dedi. Allah çok kolay vururum dedi. Demek kalmadı. İki gün sonra at, deklareli Mümin abi biniyor, ceza aldı.
Abi.
Bak iki atada iki, iki atada tesadüf.
Bazen de yukarıdan bir müdahale geliyor galiba.
Selim Kaya binmiyor ya cezalı. Ya raporlu biniyorum.
Allah Allah.
At bende kalıyor. İki yarış geçiyorum. Bu sefer aynı Mümin abi. Bindim. Aa baktım at hep beni seyrediyor. Çünkü onun koştuğu yarışlar daha düşük yarışlardı. Oralarda geliyor. Hmm. Koştuk, Yavuzhan bizi geçti. Seyrediyor. Geldim dedim ki Fehmi Yıldırım'a bakıyor antrenör. Fehmi'cim dedim şuna bir kapalı gözlük takalım. Takmadı Fehmi. Bir yarış daha koştuk. Yine geçti bizi. Fehmi'cim dedim kapalı gözlük takacaksan yoksa beni hiç yorma, ben devam etmek istemiyorum dedim.
Bineceğim.
Peki dedi, gözlüğü taktı ama Yavuzhan yok bu sefer. Şubat var.
Hmm. O da, o da sert rakip.
Şubat tabii, Şubat var. O zaman Şubat'a yarım kan deniyor falan.
Tabii söylentileri olan bir at.
Ya, ya söylentiler falan yani. bin altı yüz metre bir yarış koşuyoruz. Çıktık. Atta kapalı gözlük ilk. Ben en geri bekliyorum. iki yüz kala bir saldım böyle. At var ya, ayakları yere değmiyor.
<laughs> Gerçek potansiyeli çıktı ortaya.
Ee, dedim ki tabii.
Yani Haberbatur başarılıydı ama
Tabii. Aynen.
iki üç adım birden attı yukarıya.
Dedim ki Fehmi'cim gördün mü dedim.
Kim haklı?
Bak haklı dedim, şimdi göstereceğim. Yazıldı yarışlar. Sak, yine çıktık, saklandım. Yavuzhan'ın arkasına iki yüzü aldım, şöyle bir yaptım. Psst.
Eyvah.
Aa dediler yine tesadüf oldu falan. Ben dedim ki Ahmet'le Halis'e haftaya ikinizin ortasından çıkacağım dedim.
Yok artık.
He. Çünkü at, at öyle bir
Eküler Yavuzhan Caş mı? Yavuzhan...
Yavuzhan Caş öyle bir şey veriyor ki e, veri verdi ki at bana, hiç geçileri yok.
Ha, Yavuzhan. Güven veriyor.
Ben bekliyorum arkalarını. Hem de içi, içine girdim Yavuzhan'ın. Hiç çıkmıyorum. İkisi yani önde Caş, ben içerideyim. Caş'ın arkasında, Yavuzhan benim dışımda. Çok inanıyorum. Hiç öyle arkasına bekleyeyim falan yok. Çıktık düzlüğü. Hala tutuyorum böyle. Eğleniyoruz işte. Öyle dört yüz direğini geçtim, hafif yürüdüm. Ama sermayem var.
Öyle üç yüzlere gelirken bir yürüttüm. Hadi dedim. Tabii üç dört boy yaptı. Ve
Aslında ikinci bir güncelleme gibi yani iddiaya. Önce nasıl geçeceğinizi çözüp e, Yavuzhan'dan yani Sıh Taha için kusura bakmasın ilgililer ama hani anladığımı söylüyorum.
tabii.
Yavuzhan'dan daha aşağıda kalite. Yine kaliteli ama Yavuzhan kadar kaliteli olmayan bir atla geçme formülü başkaydı.
Evet. Tabii ama Haberbatur, Haberbatur tabii çok farklı hele gözlüğü takınca.
Ama Haberbatur başka bir şeydi diyorsunuz.
Bu arada Süleyman amca bu yarışı göremedi.
Aa.
Tabii kaza Büyükçekmece'de geldi, bir, bir büyük bir araba galiba vurdu. Süleyman amca araba kazasında rahmetli oldu.
Aa.
Göremedi, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Onlar için yazsın.
<clears throat> Biz ondan sonra işte bir iki yarış koştuk. Sonra son haftaları büyük yarış koşuyoruz. Ben bekliyorum. Halis bekliyor. Ben bekliyorum. Halis bekliyor. O, onların diğer atı var. Bamka.
Babka olabilir, Yelhan olabilir.
Bam, ba, yok yok. Bamka. Bamka numarayı aldı. Ee, grup yarışı koşuyoruz. Ya Büyük Millet Meclisi ya Cumhuriyet. Tabii o biz geldik. Bamka bitirdi yarışı. Biz birbirimizi bekliyoruz. Ben inat ediyorum. Seni bekleyeceğim diyorum. O da inat ediyor. Ben diyor gitmeyeceğim, yürümeyeceğim diyor.
Yürümeyeceğim diyor.
E, o, o sene öyle kaybetmiş olduk biz. E,
Tabii Gülerce Eküs'ün o sene o kadar çok alternatifi var ki.
tabii, tabii.
Top, tüfek, tank hepsi orada.
Ya Bamka bir, Bamka iki, Yelan, Caş, Yavuzhan, yani bir sürü alternatifi var yani.
Yelhan tabii. Tabii. Müthiş bir evet alternatif var.
Şimdi e, tabii ki sezon bitti, İzmir başladı. Gülerce Ekürüsü'nden bu şeyi nasıl çözebiliriz? E, problemi Süleyman Akdı'yı biz ahıra almamız lazım dendi.
Müthiş hamle.
Beni aldılar. Ben başladım. Bir iki yarış koştu at e, Yavuzhan İzmir'de. Ben bu arada şeye de gidiyorum. E, Adana'ya.
Adana'ya.
İşte Bilgin'e biniyorum orada. E, e, tabii ki diğer atlarına biniyorum.
Ekürü'nün orada da bir operasyonu var.
Bitti sezon, kış sezonu. Geldik. Ee, Büyük Millet Meclisi veya Cumhuriyet var ama zannediyorum Büyük Millet Meclisi yarışı var.
Tabii.
İlk iki tane at koşacak baharda.
İlkbahar.
İkinci haftası oluyor bu.
Hmm.
İşte ben tabii kafaya koydum, kimseye söylemiyorum. Caş'a bineceğim.
Hayda.
Tabii. Yani kendi taşığında kendi kuşunu vuracağım.
<laughs>
Ekürünün. Yani Yavuzhan'ı kandıracağım yine. Caş'ta geçeceğim. Ee, bir şey bu, ego, ispat. Yani e, bunlar tabii hiç beklemiyorlar.
Allah Allah.
Atlar yazıldı. Yavuzhan'a binecek bekliyorlar beni. İşte Şahin var.
Tabii.
Mehmet Çay var ekürünün başında.
Ekonomi menajeri Mehmet Çay'dı o dönem.
Yani ben dedim ki ben Caş'a bineceğim.
Caşa.
Şimdi şaşırdı Şahin, dedi abi. Ya dedi, ben, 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 ha, şimdi öbürü daha garanti ya.
Her yönüyle radikal bir karar. Tabii.
Şimdi bu Caş kaybedebilir ama yani Yavuzhan daha garanti düşünüyorlar. Ya korkmayın, kaybetmeyiz dedim, biz koşuyu ekürü bitireceğiz yine. Neyse yarış başladı. Ben bekliyorum. Arkasında Yavuzhan'ı bekliyorum, bekliyorum. Hatta Yavuzhan o yarışta çok dolaştı dışarıları falan.
Hmm.
Ee, kulakları çınlasın, Engin Yalçın biniyor.
Engin Yalçın bindi ekürü ya.
iki yüzde geldim. Ben yarışı bitirdim. Yarıştan sonra dedim kim haklı?
Ya.
Tabii ki ben haklıyım dedim. Yani ben ya, ya tabii bir iki o.
Ekürler bir iki oldu değil mi? Yani Yavuzhan da iki oldu.
Tabii ben dedim bak yine kandırdım. Yine geçtim. Yavuzhan'ın tabii bundan sonra uzuna geçiyoruz.
Hmm.
Bu kısa yarışa bin altı yüz metre. Buradan sonra uzun yarışa geçiyoruz. Uzun yarışta yine ben bu sefer Yavuzhan'a biniyorum.
Güzel.
İşte Caş numarayı alıyor. Gidiyor. Ben bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. O yarışta e, ve gelip yine son dakikalarında yarışın e, kazanıyorum. Yani bu kazandığım yarıştan sonra da at zaten Foça'ya gidiyor.
Aslında doksanlı yılları yani efsane atlar. Bunların hepsi efsane atlar bu arada.
Evet.
Yani yarış severlerin hala hafızasına kazınmış atlar ama
Evet. Son, son koştuğumuz yarışta zaten Caş önde. Ben ortadayım. Ee, Akyel, Sergen, Sergen pardon, Sergen dışımda.
Akyel miydi? Sergen mi? Sergen.
Sergen geliyor. Biz yine yarışı bir iki bitiriyoruz.
Vay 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 vay.
Son kazandığı yarış.
Yarış. Yavuzhan.
Yani son kazandığı yarış ve işte o, evet.
Dış seste de Ömer Aktı var bugün.
Son bir sonra bir iki yarış işte tabelanın dibinde.
Evet, sonra
En son yarışı tabela dışı kaldıktan sonra
Artık üzmeyelim diyorlar Yavuzhan'ı.
evet ve çok besleniyor, besliyorlar atı orada.
Hmm.
Benim yani e, anlatılan işte keçi boynuzları falan çok seviliyor ya. At orada bir şey oluyor, bağırsağı düğümleniyor ve rahmetli oluyor. Ee, Yavuz Bey atın heykelini dikiyor. Atı hem gömüyor Üstüne de heykelini anı, tabii ki anıt mezarı yapılıyor ve heykelini dikiyor.
Evet. Yani orada bir anıtı var aslında. Anıt mezar yapılıyor Yavuz Han'a. Çünkü ekürü için çok önemli. Yavuz Bey bildiğim kadarıyla <clears throat> e, İzmir'de yani otel sahibi olan, e, müşterek bahise katılan bir yarış severken atçılığa Mehmet Çay vasıtasıyla.
Yani, yani. Tabii ama büyük büyük e, büyük şey var.
Ama büyük yatırım tabii.
O zaman yalnız otel falan bu döviz bürosu değil.
Hmm.
Esas e, otomotiv sanayi müthiş bir şeyi var.
Otomotiv yan sanayi var. Tabii yan sanayide müthiş bir iş var.
Ve öyle bir atlar çıkartıyor ki Yavuz Bey, aldığı atlardan aygır ve hepsi aygır oluyor atların.
Evet ya, ne jenerasyon.
Yani bu sefer mesela Yavuzhan eğer ki aygır olsaydı neler çıkacakmış.
Ya.
Caş'ın yavrularının yavruları aygır oluyor.
Abi Caş'ın yavrusu Kafkaslı efsane oldu.
Mit, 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 yani.
Biraz patronaja da girebiliriz Yavuz Bey'in.
Tabii Yavuz Bey nasıl bir patrondu?
Yani Yavuz Bey pek sabahları pek gelmezdi.
Hmm, ekibe biraz daha sorumluluk bırakıyor.
Tabii ama yarış günü, her yarış günü gelir direktifi dinlerdi. Yani eğer anlatırsan ben işte bu yarışı böyle koşmak istiyorum. Biz atı hep böyle koşuyoruz ama rakibimize göre böyle koşarsak daha iyi koşar. Tamam. O nasıl koşacağını biliyor. Ama Şahin direktif verdi. Numarayı alıp gidiyorsun. Eğer numarayı almazsan yani düşün ki kovulursun yani.
Vay be.
Yani öyle hissediyorsun.
Yani mutabık kaldığımız neyse onu istiyorum diyor.
Hissediyorsun. Tabii hissediyorsun ama. Diyor ki e, okey yaptırıyor.
Güzel.
Diyor ki numara götürecek değil mi diyor. Ben anlıyorum ki orada e, şey veriyor yani numarayı e, direktifi veriyor.
Hmm. Askerlikteki emir tekrarı. Direktifi veriyor.
Yani eğer yapmazsam ben biliyorum ki belki bindirmeyecekler ata.
Vay vay.
Çünkü öyle bir patron yani. Belki de o hissiyatı veriyor. Ama esasında doğruyu yapıyor yani. E ben zaten öyle e, aldanmamın mümkünatı yok. Yanlış bir şey yapacağımın da mümkünatı yok. Ve devam ettik.
Çok uzun seneler çok keyifli yarış.
Nur içinde atsın. Uzun sene devam ettik.
Çok keyifli yarışlar.
Ondan sonra işte İngiliz atları geldi. İngiliz atlar yetiştirildi falan.
Tabii. Bir döneme damga vurdunuz.
Damgası, damgasını vurdu.
Yani eküri zaten hala ekol devam ediyor.
Yani tes, tesadüfen alıyor zaten yani Yavuzhan'ı al, iki tane at alıyor. Onun yanına Yavuzhan'ı beğeniyor, istemiyor antrenörler falan.
Tabii küçük bir problem var.
Yani o, o antrenör Hoca Metin, Hoca Metin falan işte istemiyorlar ya.
Hatta büyük bir problem var diyorlar. Evet.
Ben ya karışmayın diyor. Ben bunu alıyorum. Bunu diyor onların yanında öyle diyor eş olsun diyor. Yani güvenmiyorlar Yavuzhan'a öyle iyi at çıkacağına. Sonra nereden nereye?
Nereden nereye?
Ve ben Yavuzhan'a üç yaşındayken iki yarış bindim.
Ki üç yaşındayken bayağı sürati de olan bir attı yanlış hatırlamıyorsam İmparator.
Ya, ya yok, makineden geç alıyordu.
Aa.
Atı ayırmıyordu böyle.
He.
Ayırmıyordu beni. İki yarış bindirdiler. Tınay biniyordu. Sonra ya iki yarış ben bindim.
Tınay abi biniyordu. Evet, Tınay abi biniyordu.
Ayırmıyor mu? Ben nasıl ayırmazmış? Bir, bir hadiledim.
<laughs>
Böyle üç dört boy bölmüştü. Sonra üçüncü yarışında Cumhuriyet veya yine Büyük Millet Meclisi yarışı koşacaktı. Benim kilom tutmuyordu. elli iki, elli iki kiloya akım bindi kazandı.
Evet doğru. O üç üç yukarılarla koştuğu için at tabii kilo avantajı vardı.
Abi tabii a, tabii akım bindi kazandı.
Hatırladım yarışı da. Ya on beş numaraydı ya on üç numaraydı.
Evet. Evet.
Biraz da sürpriz çıkmıştı evet.
Evet.
Sıh Taha ile başladık. Haberbatur'a geçtik. Caş ve Yavuzhan.
Evet.
Yani tabii ki bu e, yanlış anlamasın Safkan'dan ilgileri ya da Safkan'a sempati duyanlar ama bu dördü böyle aynı yarışta koşsa İmparator kime kağıt verir?
Ya, ya,
Nasıl bir yarış olur?
yani şimdi e, şöyle e, söyleyeyim. Bazı yarışlar e, ekürü koşuyor şimdi. Gülerce ekürüsü.
Ha.
Ama istenilen gibi ekürü koşmuyorlardı. Ben oradan geçtim.
Hmm.
İyi bir tempo. Yavuzhan bekleyecek geride, bunu yapmıyorlardı. Yavuzhan da Caş'ın arkasına gidiyordu. Ve at biri gidiyordu, oraya giriyordu. Ben ne yapıyordum Haber Batur'la? Arkalarında bekliyordum. Kandırıyorduk yani. Hakiki bir yarış. Ekürünün o avantajları var. Yavuzhan'ı kimse geçemez yani.
Vay, manşet.
Yani. Ve geçtiğimiz e, e, senelerde de artık at yaşlanmıştı yani Haber Batur'la.
Tabii.
Bana göre müthiş bir at. E, derece hiç önemli değil. Çok iyi bir derece çıkıyor yine birinci. Kötü derece çıkıyor yine birinci yani.
İmparator çok kısa kapanışa giderken şeyi soracağım. Mesela o doksanlı yılların sonunda at say diyoruz mesela, herhangi bir yarışsever o yılları yaşamış.
O koşularda atıyorum işte Akyel'i herkes hatırlıyor. Hastayı herkes hatırlıyor. Ne bileyim Sergen'i herkes hatırlıyor. Rişvan Bey'e kadar sayar. Yani bu, bu atlarla koşmuş herkese herkes sayıyor.
Evet.
Geçtiğimiz yıla dair bir soru sorsak, mesela Arap atlarında grup bir ile ilgili üç at ya sayarlar, dördüncü at, beşinci atı herkes düşünmeye başlar.
Evet.
Bu kadar kalıcı olmalarının sebebi neydi acaba? Yani siz o, ne dersiniz ona?
Şimdi Yavuzhan tabii bir firma yani büyük bir at yani. E o marka yani onun geçilmesi.
Marka.
Mesela hastaya ben binmiş olsaydım elli çok geçerdim Yavuzhan'ı.
O
Çünkü at geliyordu sekiz yüzde potaya kadar kafa kafaya direniyor. Ben bu düşündüklerimden hastaya binsem beni hiçbir zaman için geçemezdi Yavuzhan. Bak hastaya o kadar kuvvetli bir attı.
o kadar büyük bir attı yani. O kadar iyi bir at.
Potaya kadar kafa kafaya sekiz yüzde tutuşuyorlar. Potaya kadar böyle bir baş, bir baş, bir baş, bir baş getiriyordu. Arkasına bekleyip hadi desen ne olacak?
Vay be.
Ve atı sakat etti yani hastayı.
Ya bazen de hani e, kulakları çınlasın, Selman Bey onu çok söyler. Yani yazılır atlara.
Tabii.
Şimdi hikayeleri dinledikçe puzzle'ı birleştiriyorum abi.
Evet.
İmparator Yavuz Han'ı nasıl geçebileceğini çözmüş. Fakat denk gelişi Selim Kaya'nın bir yarıştan ceza alması ya da rapor almasıyla Sıhtaha'ya binişi. Belki o tarihsel kırılma olmasa bambaşka öyküler yazılacakken Sıh Taha ki o çizginin altında bir atla hikaye başlıyor.
Evet.
Sonra Süleyman İmparator kime binse geçebilecek çözdü denilerek işte Haberbatur öyküsü, sonra Yavuzhan Caş, belki Caş'ın bu kadar efsanevi hale gelmesinde de muhakkak katkılar var.
Evet. İnşallah benim elime böyle bir at daha geçti. Yine böyle bir yarışta böyle uzun müddet e, geçtim. O, o da e, artık Ömer'le görüşeceğiz. Şu anda ismini vermeyeceğim atın. Nasıl onlar beni hep kandırmak istiyorlardı ama hiç kanmıyordum.
Vay be, onu da konuşuruz.
Tabii o da büyük bir şampiyon yani.
Ben bu nostalji işini sevdim İmparator.
Hı.
Hatta bunu bu bölümü burada bitirelim ama İngiliz atlarından da bir efsane paket yapıp onu da yayınlayalım.
Ve, ve benim dediğim zaten İngiliz atı.
Süper. O zaman tam böyle
Efsane bir at yani.
efsaneleri ikinci bölümde de İngiliz atlarını konuşmuş olalım.
Evet. İsim de vereyim o zaman.
İmparator isim vermeyelim.
Tamam.
Onu ayrı bir bölüm yapalım. İngiliz efsaneleri. Hatta yorumlara lütfen efsane İngiliz atlarından ya şu dönemi de İmparator konuşsa ne kadar güzel olur dediğiniz isimler varsa ekleyin lütfen. İkinci bölümde de efsane İngilizleri konuşalım.
Tamam.
Bizden Atçılık Sohbeti'nin Arap atlarına ait nostalji bölümünde şimdilik bu kadar olsun. Dönem dönem İmparatoru karşımıza alıp onun o eşsiz sohbetiyle nostaljik yarışları, nostaljik atları da konuşmaya devam edeceğiz. Ercan Atçılık ve Yetiştiricilik sponsorluğunda, FogOfWar sponsorluğunda hazırladığımız Atçılık Sohbeti'nden şimdilik bu kadar. Bambaşka bir yayında, bambaşka bir sohbette görüşünceye dek hoşçakalın.
Hoşça kalın.